Feda P S'ten herkese merhaba arkadaşlar. Uncharted dört Bir Hırsızın Sonu oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu bulmacayı çözmüştük. Bu bulmacayı çözdükten sonra şuradaki kapıyı açmıştık. Ve buradan artık ilerlemeye devam edeceğiz. Bakalım buradan sonra nelerle karşılaşacağız. Macera kaldığı yerden devam ediyor.
Dur, adımına dikkat et.
Mağara hala çöktü çökecek gibi geliyor bana.
Hey, şuraya bir bakar mı?
Altında kalacakmışız gibi geliyor ama bakalım. O ne? Buradan karşıya mı? Şöyle mi acaba? Tut.
Pekala. Galiba şu kırık köprüye çıkmalıyız.
Hey gelsene, seni kaldırayım.
Buradan merdiven var.
Geliyorum.
Buraya kadar geldik. İnşallah elimiz boş dönmeyiz.
Tamam.
Şu hazineyi buluruz ya.
Burada sana göre bir şey var. Duvardaki çıkıntılara ulaşmak için bunu kullan.
İyi fikir.
Ya nereye gitti o?
Burası dolu. Dolu.
Buraya gel Nathan.
Buradan değil herhalde ya. Buradan buradan.
Beni takip et. İşi zorlaştırmak için çabalamışlar, değil mi?
Bence köprüler ve yollar yıkılmamış olsa daha kolaydır.
Lan nereye atladın ya?
Yüzlerce yıl geç kaldık galiba.
Aa!
Ya hayır.
Lan bu boşluk nereden geldi? Vallahi hiç fark etmedim ha.
Pekala. Galiba şu kırık köprüye çıkmalıyız.
Hey gelsene, seni kaldırayım.
Geliyorum.
Boşu boşuna öldük ya.
Tamam. Burada sana göre bir şey var. Duvardaki çıkıntılara ulaşmak için bunu kullan.
İyi fikir.
Beni takip et. İşi zorlaştırmak için çabalamışlar, değil mi?
Bence köprüler ve yollar yıkılmamış olsa daha kolaydır.
<laughs> Yüzlerce yıl geç kaldık galiba. Bakalım içeride ne var? Hey, tavan alçak, kafana dik. Au!
Evet, tamam. Dikkat ederim.
Bir sus be. Buradan. Belki buradandır. Burada biraz ışık var. Ah, yeraltı mezarlığı.
Mantıklı. Katedralin altındayız.
Ha, pekala.
Hey, dur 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 dur.
Ne?
Dinle.
Yurtlarda kayda değer bir şey var mı?
İlginç mezar taşlarını saymazsak bir şey yok.
Manastır salonunu kazmayı bitirdiniz mi?
Bitirdik efendim. Kuzeybatı bölgeleri de açılmış durumda.
Yine mi siz ya?
Peki ya güney kısımları ne durumda?
Henüz değil. Vinci oraya taşımak bir günümüzü alır.
Nadine.
Halledin. Ve vinçsiz ne çıkarabileceğinize bakın.
Emredersiniz.
Ya ben bu adamı sonradan hatırladım ya. Bu oyunun başındaki cezaevinde gardiyanı öldüren adam değil miydi bu?
Tamam tamam. Şimdi taşlar şimdi yerine oturdu. Sıkıntı yok.
Hemen birkaç adam yolluyorum.
Güzel.
Ben
Rafe, el yazmalarında ne durumdayız?
Bir dakikan var mı?
Haber verirsiniz.
Tamam efendim.
Duydun mu? Katedralin altına ekli bir alan buldular.
Duydum. Gördün mü?
Hayır. Neden?
Çünkü bir şey kalmamıştı. Yani bulma işini bitirdiklerinde.
E çünkü adamlarım dinamiti bol kullanmıştır.
Adamlar porselen dükkanına giren fil gibi davranıyorlar.
Ama iki günde bizim bir ayda yaptığımızdan daha çok ilerlediler.
İlerlediler mi? Molozları analiz edemem.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Merak etme, bir şey yapmadan önce sana haber vermelerini söylerim.
Ya da ben sağlam kalan birkaç ipucunu inceleyinceye kadar durmalarını söyleyebilirsin.
Hayır, daha fazla oturup bekleyemeyiz.
Kusura bakma ama bana kalırsa bu konuda senden çok tecrüben var.
Senin yolunu da denedik.
Hadi oradan. Geldiğimizden beri burayı yerle bir etmek istiyorsun.
Hayır, o haçı müzayedeye gelmeden çok önce çalmak istiyordum. Ve o müzayedeye sıkıntı çıkmasın diye adamlarımı getiremezdim.
Müzayede haçı almanın en temiz yoluydu.
Ama kendimi dinlemek yerine seni dinledim. Bu yüzden bir rakibimiz oldu.
Onu hesaba katmamıştım.
Belki de onu deliğinden çıkarmak istedin.
<laughs> Neden? Neden böyle bir şey isteyeyim ki?
Ona ihtiyacın olduğunu sanıyorsun. Belki vardı. Demem o ki ben artık işi temiz yoldan halletmiyorum. Hazine buradaysa bulacağız. Değilse de belki önümüze bakma zamanıdır. Rafe, kişisel algılama.
Evet tabii.
Bir şey çıkarsa sana haber veririm.
Bunlar hazineyi havaya uçurmadan harekete geçelim.
Yine de yiyişmeye başlamadan. Hey dur. Sence de haklı değil miydi?
Ne konuda?
Rafe'in seni çıkarmak istemesi konusunda.
Bakalım.
Avantaj onda olmadığı sürece hani fark etmez.
Çok tuhaf bir çift olmamışlar mı yalnız?
Sen hangi ek alandan bahsediyordun?
Yan odada falan olması lazım çünkü burada bir tek biz varız.
Gitme ya.
Bu sefer.
Bu ne ya, mumya mı?
Bana takılma.
Ah, zıplamak için biraz yüksek kalıyor tabii.
Nasıl çıkacağız buradan?
Şey yoksa trambolin.
<laughs> Bahçemde unuttum.
Lanet olsun. Bir dakika. Trambolinin mi var?
Keşke.
Geri mi döneceğiz? Ne yapacağız? Sallansana be kardeşim. Lan. Bu ne? He.
Bekle.
Ha, buna bak.
Bir kasa hemen geliyor.
Teşekkür ederim efendim.
Çareler tükenmez tabii. Hemen icabına bakarız.
Tanrım.
Evet, kesinlikle katedrale yaklaşıyoruz.
Ya da harabesine. Hey ya, burası zaten geldiğimiz yer galiba.
Nasıl geldiğimiz yer ya?
Ne yalan söyleyeyim, beklediğimden çok daha fazla karmaşık çıktı.
<laughs> Benim de. İnşası yıllarca sürmüştür.
Köprü bitmiş. Geçmenin başka bir yolu olmalı. Hadi bakalım.
Kasadan ağır olmaman güzel.
Tamam. Başardım.
Plan ne?
Düşünüyorum hala. Halatlarımızı buna takabiliriz.
Bu işe yarar.
Öyle de olmadı ki.
Heh, köprüye ne gerek var?
Ya, bilemiyorum ama köprüler olsa da fena olmaz.
Hayır, buradan geçemem.
Nasıl geçeceğiz o zaman?
Buradan.
Şuna bak.
Burası komple yıkılıyor olmasaydı bile yine de kapana kısılmış olacaktık.
Nathan, etrafa bak.
Vay canına. Yine bir test herhalde ama her şey okyanusa gömülmüş.
Ha, şey, o zaman şimdiki test karşıya nasıl geçeceğimiz mi?
Aa, bu da ne?
Gene bir zavallının kemikleri kalmış. Kim acaba? Bakalım. Nisan bin yedi yüz bir. bin yedi yüz bir. Herkes bilsin ki ben Dauntless'ın kaptanı Thomas Howard. Ahmağın tekiyim. Neden? Hepsi bir haçla başladı. Eski yoldaşımdan muğlak bir cennet vaadiyle gelen şifreli bir mesaj. Şüpheciydim ama kalan günlerimi evde ihtimallerle meşgul etme düşüncesi kaldıramayacağım kadar ağırdı. Ve korsan kralından gelen bir mektubu da geri çeviremezsiniz. Madagaskar açıklarında mahsur kalıp kurtuldum. Doğu Hindistan Pembroke'nun saldırılarından kurtuldum ama bundan kurtulamayacağım. Ayağım kırıldı ve tayfam o lanet mağaralara giremeyecek kadar korkak olan yardım çağrılarımı da duyamıyor.
Ve eylemlerimin beni buraya evimden bir evimden bu kadar uzağa böylesine onursuz bir ölüme taşıyacağını kim tahmin edebilirdi ki? Umarım bizzat Tanrı tarafından lanetlenirsin Henry Avery ve umarım hayaletim seni ölüm döşeğine kadar izler demiş. Yani Henry Avery kahraman olduğu kadar bazılarının da kötü karakteri anladığım kadarıyla. Evet bak şu ayağı kırılmış adamın, zavallı. Öyle de burada ölmüş kalmış. Enteresan ya. Düşünsene ölüyorsun orada, mezarın bile yok yani. Bir tane mezarın bile yok. Ne için? Bir tane haç için. Bir tane hazine haç için. Değmez ya, dünya malı ya, boş verin ya. Neyse biz hikayemize devam edelim.
Bence şu ahşap tahterevalli gibi şey işe yarayabilir.
Deneyelim. Peki hadi bakalım.
Düşmesek iyi.
Nathan, Nathan dur. Olmayacak. Çok aşağıdasın. Ben ağırlık vereceğim. Hadi.
Bildiğin tahterevalli oldu bu.
Başardım.
Pekala. Ee, şimdi bana ne olacak?
Doğru. Etrafa bakayım.
İyi.
Dur sen bekle, ben halledeceğim şimdi.
Burada bekliyorum. Şu makinelere bir bak. Uzaklarının arkasındaki her şeye hayran olmaya başladım, biliyor musun? Buldun mu?
Ha buldum.
Evet, bir saniye. Tamam, tahterevalli için bir şey buldum.
Mükemmel. Olur mu?
Benden daha ağır.
Ha, onu bilemedim.
Ha evet evet.
Bu.
Hey, iyi uçtum.
Ah, en azından hazine avcılığını beceremezsek sirke katılabiliriz.
Ee, palyaço yoksa olur.
Vay canına, hala unutamadın ha.
Kahretsin.
Yakaladım. İşte.
Sağ ol.
Bir test daha tamamdır.
Şu anda bir ölüm tuzağı çıkmazsa iyi olur.
Umarım artık sonuna gelmişiz. Hadi.
Tamam. Heykeller ortamı hareketlendirmiş.
Gerçekten neden define alanını dekore edersin ki?
Ya da niye testler koyarsın ki? Ne? Hiç alışamadım.
Ve geldik.
Bu da başka bir haç.
Aha, yeni bir haç.
En azından bunda mücevherler var değil mi?
Dur dur sakın dokunma.
Ne? Neden?
Ne oldu?
Baksana. Bu mağarada bulduğumuz tek değerli şey bu.
Haklısın.
Bence bu da bir test.
Açgözlülük.
Ha, tuzak.
Evet. Ya da tam tersi.
Tamam, öyleyse...
Sikkelerle ilgili olmalı.
Sikkeler. Bundan emin miyiz?
Oldukça eminim.
Tamam, oldukça eminim de yeterli.
E, pekala, sadece bir tane.
Açgözlülük, aldım. Lütfen tuzak olmasın.
Aldı. Tuzak mı?
<laughs> Şekli tanıdın mı?
Bu Madagaskar.
Madagaskar.
Bak. Yıldız burada.
Burası Kral Koyu.
Evet, aynen.
Şerefsiz. Bizimle oyunu oynuyor.
Nasıl?
Avery bizimle oyunu oynuyor. Buraya kadar olmalıydı. Nerede o zaman bu kahrolası hazine ha? Yani Kral Koyu demek güzel ama ya sonra? Kuzey Kutbu mu? Dış uzay mı? Nathan.
Hak eden kim varsa cennet onları bekler. O adam topluyordu.
Kim adam to...
Avery adam topluyordu.
Niçin adam topluyordu?
Kahretsin.
Aha da vallahi buldular bizi.
Beyler, çok ama çok ses çıkarıyorsunuz. Atın silahları. Yavaşça. Size hala borcum var.
Beni pencereden atmak sana yetmedi mi?
Rafe.
Lef.
Rafe cevap ver.
Ben mezarlıktayım. Nadine, buradalarmış.
Evet, şu an tam karşımdalar.
Ne? Neredesin sen?
Hemen katedrale geri dön. Delikleri izle.
Tamam, ben geliyorum. Ve Tanrı aşkına onları hemen vurma.
Öyleyse acele etmelisin.
Kral koyun.
Rafe de bizi koruyor mu? Bizi, bize düşman mı anlamadım ki.
Evet ama...
on beş yıl önce dostmuşuz.
Kral Koyun'da neresi? Bulmak için şuradaki haça ihtiyacım var ama... Nasıl kullanacağını sadece iki kişi biliyor.
Dur tahmin edeyim. Siz ikiniz.
Bravo.
Ha, işi Rafe'e bırakacaksan çok uzun süre beklersin.
<laughs> Üzgünüm çocuklar. Pazarlık yapmaya gelmedim. İstavrozu getirin.
Bu ıstavroz değil, tamam mı?
Ne?
Hayır yani ıstavroz üstünde şey olan haça denir. Biliyorsun işte. Neyse canım.
Dokunma sakın!
Ha, kız anladı. Düş lan aşağı, düş.
Alın onları!
Lan kız kurtuldu ya. Silahları da attık.
Ya!
Allah!
Çık oradan, seni koruyorum.
Tamam.
Lan dedim herhalde öldüm gene ha.
Nathan!
Aa, iyiyim. Bir şeyler kurmalıyım.
Silah da yok ki.
İşte fırsat. Hadi hadi.
Yardım gerek Nathan!
Ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtulacağız ya buradan? Silah da yok. Şu adamı öldürsem silahını... Aa, lan ben düşünene kadar çöktük gittik ya.
Çık oradan, seni koruyorum.
Tamam.
Nathan!
Aa, iyiyim. Bir şeyler kurmalıyım. İşte fırsat. Hadi hadi hadi.
Yardım gerek Nathan! Hoşuna gitti değil mi?
Önce de bunu yapacaktık işte.
Çok yazık.
Arkadaş.
Plan ne?
Düşünüyorum hala.
Sonunda şurayı başımıza yıktınız, bravo ya.
Çıkmak için tırmanmalıyız.
Durun.
Nathan!
Geliyorum.
Nathan!
Bakalım. Ah, yo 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 yo. İşe yarar. Hey Sam!
Başaramayacak. Geliyorum. Dua etmeye başlasan iyi edersin.
Güzel işti. Vay be. Sarı kovanı da çomak soktuk resmen.
Evet, çomak soktuk, vurduk, ateşe attık.
Tepelerinde biri sudan çıkıp geliyor.
İşi bitti. Çıkar bir şey.
Hepsini
Seni öyle pişman edeceğim.
Bir yerde.
Kahretsin. Hey, patlamaları buradan duyuyorum. Neler oluyor be?
Hikaye. Kıssadan ise bizi buradan götür.
Evet, fark ettim. Bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Ha, lanet olsun. Sen, parayı dikkat.
İşini bitirmem gerek.
Büyük bir çatışmanın ortasında kaldık arkadaşlar. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Bakalım buradan canlı çıkabilecek miyiz? Hoşça kalın, esen kalın.